Peki bu arada Suriye'deki gelişmelere bakalım. Kürtler orada ABD'ye bel bağlamış durumda. Tam böyle ikilem var. Askeri harekat söz konusu idi. Tabii Rusya'nın ve ABD'nin birlikte bir çalışması söz konusu olduğu da ifade ediliyor. O noktada engellendiği, onların izni olmadan yapılamayacağı bu askeri harekatın, Türkiye'nin askeri harekatı yapamayacağı da ifade ediliyor. Ama o noktadan itibaren hani ben çekiliyorum dedi, zorladı Kürtler. O konuda düşüncen nedir? Seni dinleyelim.
Tabii şimdi Suriye dosyasını 2011 dalgalanmasından itibaren aldığımız zaman başlangıçla geldiği yer itibariyle Amerikan politikaları ortaya koyduğu hedefler bağlamında da düşünürsek Amerika için yenilir yutulur sonuçları yok. Yani kontrol zaten Arap isyanları süreci orada da yok yani. Tunus'ta da yok aynı şey. İstedikleri beklentileri daha işte Amerika'ya tamamen yakın olacak. Şimdi bunun yakınlık da şöyle bir yakınlık. Şunu da koymak lazım. Bütün bunlar tabii siyasi, ideolojik, psikolojik bağlamları vardır ama en başta ekonomik. Yani siz Irak'ı yeniden dizayn ettiğinizde kendi şirketlerinizin oradan alacağı ihaleler üzerinden, yani savaş harcamaları, savaş silahları ama onun dışında o piyasanın kontrolü ve piyasayı etkileyecek olan yönetim kadrolarının sizi dikkate alarak bu işleri halletmesinden bahsediyoruz. Suriye'de bu bağlamda Obama'nın da bu işi yürütüş biçimi artı direniş güçlerinin ortaya çıkması Suriye özelinde ve dikkat ederseniz Rusya'da çok geç girdi. Yani İran'da, Rusya'da Suriye sahasına çok geç girdiler. Bütün bu sebeplerden ötürü Amerika Suriye'de el üstünlüğünü yitirdi. Tutunabildiği iki yer var. Kuzeydoğu hattı. O da Irak'la birleşen bir cephe olduğunu anımsamak gerekiyor. Onun sosu da IŞİD'le mücadele oldu çünkü iki cephe birleşti. Ve Tanaf bölgesi, Suriye'nin güneyindeki Tanaf bölgesinde Amerika tutunabildi. Tabii Kuzeydoğu daha önemli ama Suriye'de Irak'taki gibi bir askeri maceraya girişilmedi. Vekil güçler üzerinden başarı, belli bir düzeyde başarı elde edilebildi. Hala orada Amerika ve çekilme tartışmalarıyla epey bizi uğraştırıyorlar. Ben kolay kolay çekilebileceklerini düşünmüyorum açıkçası Suriye'den. Oradaki yani çok başka faktörler olması lazım Amerikan yönetiminin böyle bir adım atabilmesi için. Çünkü Suriye'nin normale dönmesini kendi başarısız olduğu projede ve Rusya'nın da başarı kaydettiği projede Suriye'nin normale dönmesinin Amerikan yönetimi açısından çok kabul edilebilir bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Sezar yasalarıyla tamamladılar. Fakat denklemi karmaşıklaştıran faktörler var. Türkiye bunlardan bir tanesi. Projenin başlangıcına belki gitmek lazım. Yani 2011'lere, 2012'lere. O zaman Türkiye denklemde farklı yer alıyordu ve Amerikan perspektifi açısından daha dikkat çekici bir yeri vardı. Burada sınır değişikliklerinin bile olabileceği, Amerika'nın devlet sınırlarıyla oynama bağlamında karnesini hepimiz biliyoruz. Yani ne bileyim işte Yugoslavya'dan küçük küçük devletler çıkartılması Avrupa ile birlikte. Arzu edilen yerlerde ülkelerin sınırlarının değişmesi ya da içlerinde bir takım işte özel unsurlar çıkması vesaire. Bunlar hep kullanışlı aygıtlar. Dolayısıyla Suriye'de de bu denenmeye çalışılıyor ama sizin baş müttefikiniz çok hırslı bir biçimde bu işe, projenin asli unsuru olmaya çalışmış ve bu başarısızlıkta kendi içerisinde bu projeye soyunmuş olan siyasal iktidar çok zora düşerse, kendi varlığını tehdit edecek şekilde zora düştüğünde bu ters teper. Biraz AKP'nin Kürt meselesiyle ilgili tutumunu da izlediğimizde aslında tarihleme de yaptığımızda buraya oturuyor. Yani oradaki beklenti tabii ki daha geniş siyasal İslam ufkundan işte Şam'da gidip namaz kılmak belki ama öte yandan da Türkiye içerisinde Kürt açılımı ama Irak ve Suriye topraklarındaki Kürtleri de kapsayıcı bir biçimde bir perspektif. Amerika ile çakışan çok yeri vardı 2011'de bu meselenin. Fakat başarısızlık o cepheyi dağıttı. Bütün cepheleri dağıttı aslında. Alptekin Dursunoğlu'nun bu konuda biliyorsunuz çok güzel bir deyimi vardır. Yumurta omlet meselesi. Yani Suriye devleti dağılacak ve artık bir daha, yani artık omlet oldu, artık yumurta olmaz ama öyle olmadı. Olamamasının sebebi de tabii ki güçlü bir Rusya faktörü oldu. Amerikalılar dolayısıyla bu resimde çok büyük, daha küresel perspektiflerine uyacak bir durum ortaya çıkmadığı müddetçe İsrail'in Türkiye'nin kenarlarından İsrail'e sürekli varlığını hissettirerek demek lazım. Golan çünkü daha kapsamlı bir dosya, daha tarihsel bir şey. Ama Türkiye'nin bulunduğu bu coğrafyadan çekilmez Amerikalılar bana sorarsanız. Burada Kürtlerin Şam'la uzlaşması da ben çok kolay görmüyorum açıkçası. Bütün çabalara rağmen, çünkü onlar da işte bir devletin bölünmüşlüğünden biz kendimize bir devlet çıkartırız perspektifiyle yaklaşıyorlar. İçlerinde tartışmalar elbette vardır.
Birlikte peki bu tam bu noktada Rusya'nın girişimleri var. Tabii iki tarafta da görüşüyor. Ne çıkar?
Evet.
Ya Rusya bunun hedefini açıkça koydu aslında. Bu henüz 4 sene falan oldu herhalde. Şimdi tam tarihini 2016'ydı galiba. Rusya taraflara bir taslak sundu. Ama bu şimdi Rusya Federasyonu'nun adı üzerinde federasyon, federal yapı. Zaten ve tarihsel olarak Sovyetler Birliği'ne dayanıyorlar. Bu onlara içkin bir şey. Böyle öneriler sunabilirler ama bunun içeriği Amerika'nın istediği tarzda bir içerik olmadı. Dikkat ederseniz çok kapsamlı önerilerdi ve Batı medyasında da fazla tartışılmadı Rusya'nın önerisi. Kültürel özerklik. Çok kaba biçimde söylüyorum size. Yani Rusya'nın iki tarafın önüne koyduğu, buyurun tartışın bu arada önüne koyduğu derken bunu yapacaksınız diye değil ama hani bunun üzerinden tartışın diye. Şimdi devlet sınırlarının değişmemesi ve devlet egemenliğini önceleyen ama öte yandan da kültürel anlamda özellik içeren bir öneriydi bu. Kabul edilmedi, doğru düzgün tartışılmadı. Tartışılmamasının sebebi herkesin farklı fırsatlar belki görmesi burada. Rusya'nın pozisyonu bu anlamda değişmedi. Yine aynı temelde iki tarafı buluşturmaya, yani bu şekilde devam edecek demeye geliyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu işin sınırın Irak tarafıyla birlikte birleştiği zaman Amerika oradaki projeye daha güçlü bir destek sağlıyor. Orada bölgede yaşayan Kürtler perspektifinden. Nüfusları da aslında Irak'taki gibi değil. Yani yekpare oradan bir şey çıkartıp istikrarlı bir biçimde bunu sürdürecek bir durum da yok. Yani bir sıkışmışlık var orada ve bu sıkışmışlığı da Rusya tabii ki Suriye'nin birliği içerisinde çözecek formül ortaya koyuyor. Ama bu formüle en baş engel Amerikan yönetimidir. Amerikalılar böyle bir şeye izin vermezler diye düşünüyorum ben açıkçası. Yani bana hiç kolay gelmiyor.
Peki.
Bakın dikkat edin, son 5 senede bu tarz böyle Türkiye'nin operasyonları ile hep gündeme taşınan, ne zaman ki Erdoğan ben dalacağım falan filan dediyse bir anda yoğunlaşan görüşmeler var. Her biri de boşa çıkıyor. Hiçbiri de gerçekleşmiyor katiyetle.